Engelleyen burada hareketler var. Hiç hoş değil.
Hani şöyle söyleyeyim.
Gayet güzel, gayet
Nasıl sıkıyorlar?
Söyle.
Speed'den daha iyi kameramız var mesela.
Evet, Speed'den daha iyi kameramız var. Neyimiz eksik yani şu an? Abonemiz eksik. Oğlum niye çıkıyorsunuz?
Ne oluyor lan?
Nasıl sıkıyorlar?
Kerim abi sen...
Neden?
Abi, Şey yap,
Oğlum bu kadar hızlı abone gelmiyordu. Bu kadar hızlı da düşülmez ya.
Niye yaptınız böyle bir şey?
Ortama ayak uydurup ben de çıktım. Hayırlı olsun.
Oo lan! Oğlum 4 milyona
Ben de çıkıyorum, ben de çıkıyorum.
Lan sandıkta.
Beyler çıkın çıkın. Beyler çıkın.
4 milyona, 4 milyona düştük infosu.
4 milyona düştük.
Abi peki 5 milyon videosundan bir anda 4 milyon videosuna mı gider bu?
Kanka 4 milyonu 4 milyonu özel video çekmemiştik.
4 milyon hayırlı olsun.
Yapacak bir şey yok. 4'ü çekmedik ya.
Şimdi bir anda gene olalım. 9'a kadar çıkartalım, gene düşelim hadi.
Yok bir 4998'e bir düşelim.
Baba bu benim Insta'ya döndü. Benim Insta da aynı şey.